Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kartondan yeni misafirimize ev yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane kolimiz var. Tabii bunu küp haline getireceğiz. Videonun sonunda o küçük misafirimizi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce size aletlerimizi gösterelim. 1. Maket bıçak. Tabii ki de her zaman büyüğünüzün elinde olması gereken bir tane alet. İkincisi pirit. Ve üçüncüsü koliyi bantlamak için olmazsa olmaz bant arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bantlıyoruz. Evet arkadaşlar, sizin için ben hızla kestim ve gördüğünüz gibi kolimizi yapıştırdık. Şimdi ise sıra geldi bunun kapısını açmaya. Evet arkadaşlar, çıkardık. Çıkardım sizin için. Gördüğünüz gibi size videonun başında dedim küçük misafirimiz için. Şimdi içinde yaptık biz. Şimdi biz bunu dışarıdaki küçük misafirimize vereceğiz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, sizi özel misafirimle tanıştırayım. İsmi Çiko. Çok da sevecen bir kedidir. Yani bahçemizde yeni geldi. Sevdiriyor filan. Bugün ona bir ev yapmayı düşündüm. Rahat uyusun diye. Şurada bir tane bezle yatıyor, şu bezin üstünde. İşte biz de şuradaki camdan filan yemek filan veriyorduk. Şimdi artık bu kolide yaşayacak. Evet, gördüğünüz gibi evine yerleştirdik. İçine de bez koyduk. Bu da yem kabı. Gel. Masanın üzerine atla. Gel.
Gördüğünüz gibi kedi de artık rahat uyuyabilecek. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Gel, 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 gel.
At yuvaya.
Bak, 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 bak. Allah bak. Bak, bak. <laughs> Panter çıktı. Panter çıktı. Allah. Alayım. Bak, bak. Allah bak. Bak, bak, bak. Gel. Gel. Heh, attım. Allah. Peynir içinde, içinde. Bak orada, orada. Şşt. Allah. Allah seni. Gel. Gel. Şuradan, şuradan bak. Atla. Atla. Allah. Az kalsın elimi tırmalayacaktım. Ay. Nereye gidiyorsun? Nerede mi yiyeceğim? Görüşürüz.